Merhaba millet. Kış aylarında evinizde donmak istemiyorsanız, sezon başlamadan kombi bakımını hemen yaptırmanız lazım. Bakın, ben evdeki bütün işleri hallettim. Arabayı servise götürdüm. Hatta tatile bile çıktım. Ama neyi unuttum biliyor musunuz? Kombi bakımını yaptırmayı. Geçen sene de aynı hatayı yaptım. Ve tabii ki kar fırtınasının ortasında kombi arızalandı. Ev buz gibi oldu. Gece yarısı kombi teknisyeni bulmak mı? Yemin ederim bulamazsınız. O gün tam bir kabustu. Hadi bu sene aynı dertten uzak duralım. Ne dersiniz? Sezon başlamadan hemen şimdi kombi bakımınızı yaptırın. Benim gibi evinizde donmayın sakın. Unutmayın, erken davranan kazanır. Sıcacık kalın, buz gibi evde hasta olmayın. Kış gelmeden kombinize baktırmayı unutmayın.